Malatya'da son yıllarda özellikle sadece kuru kayısı üretimine bağlı kalmaktansa aslında alternatif ürünler üretme hususunda çok önemli çalışmalar yapılıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda da özellikle bölgede önemli miktarda bir çilek üretimi gerçekleştiğini ifade ediyorduk. Şimdi tabii son zamanlarda özellikle bu Yeşilyurt ilçemizin Bindal mahallesinde bulunduğumuz yerde de bu yıl çok önemli miktarda bir kapya biberi üretimi gerçekleştiriyoruz. Buradaki ürettiğimiz kapya biberler organize sanayi bölgesindeki fabrikamızda donmuş diye nitelendirdiğimiz IQF'den geçerek aslında son zamanlarda özellikle pandemiden sonra dünyadaki tarımın önemi ortaya çıktığında da özellikle hazır tüketimle ilgili ciddi bir talep oluşmuştu. Burada kapya biberlerimiz oraya transfer oluyor. Orada da belirli bir işlemden geçtikten sonra da donmuşa dönüyor. Donmuşta da paketlenerek de buradan Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat gerçekleştiriliyor. Tabii bu gördüğünüz alanda 250 hektarlık bir alanda şu anda kapya biberi üretimi gerçekleştiriyoruz. Aslında arazi çeşitli verimden düştükten sonra da o verimden elde edebileceğimiz farklı bir ürüne dönüyoruz. Yeşilyurt Bölgemizde, Akçadağ bölgemizde, Ören mahallemizde de farklı bir üretim gerçekleştiriyoruz. Ama şu anda gördüğünüz bu bölgede 250 hektarlık bir alanda kapya biber üretirken 250 hektarlık bir alanda da hala çilek üretimi gerçekleştiriyoruz. Özellikle bu iklim değişikliğinden kaynaklanan olumsuz etkileri aslında olumlu bir etkiye çevirmeye çalışıyoruz. Çünkü Malatya iklimi son yıllarda ciddi anlamda bir değişikliğe doğru gidiyor ve özellikle bu tür ürünleri üretmede de iklim biraz daha yumuşadığı için bu aylardan sonra da Ekim'de, Kasım'da hala çilek aslında üretimi devam ediyor. Ama şimdi burada Eylül, Ekim ayında da kapya biber üretimi devam edecek. Dolayısıyla burada sadece kayısıya bağımlı kalmak yerine aslında tarımda son zamanlarda Malatya bu bölgede önemli bir il oldu tarım ve hayvancılıkta. Tarımda da özellikle sadece kuru kayısı üretimi, kayısı üretimine bağlı kalmadan üretici sadece kayısı hasatıyla değil, kayısıyla beraber birkaç tane hasat gerçekleştirerek de hem şehrin ekonomisine, hem ülke ekonomisine, hem de kendi aile ekonomisine de ciddi anlamda bir ekonomik gelir elde etmiş oluyor. Bu görmüş olduğunuz alanla beraber de artık önümüzdeki yıl, çünkü bu yıl yüksek miktarda bir verim elde ettik. Dolayısıyla bu verimi gördüğümüz için de bu alanın dışında da farklı yerlerde önümüzdeki yıl daha geniş alanlarda kapya biber üretimi devam edecek.